Gitmek istiyorsan sevgilim eğer, git iletincce yollar senindir. Eğer anıları silmek kolaysa, siliver hepsini, yıllar senindir. Eğer anıları silmek kolaysa, siliver hepsini, yıllarım senindir. Yıllar, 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 yıllar senindir. Yıllarım, yıllar, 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 yıllar senindir. Ümitler tükenip giderse bir gün, kalırsın çaresiz, mutsuz ve üzgün. Ümitler tükenip giderse bir gün, kalırsın çaresiz, mutsuz ve üzgün. Yüzünde çizgiler dolaştı üzgün. Beni arayacak gözler senindir. Sanma ki hayalin çıkmaz gözümden. Sanma ki ölürüm bu aşk yüzünden. Sanma ki hayalin çıkmaz gözümden. Sanma ki ölürüm bu aşk yüzünden. Anlayıver benim birkaç sözümden. Pişmanlık duyacak gönül senindir. Anlayıver benim birkaç sözümden. Pişmanlık duyacak gönül senindir. Yıllar, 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 yıllar senindir. Yıllarım, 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 yıllar senindir.
Ümitler tükenip giderse bir gün, kalırsın çaresiz, mutsuz ve üzgün. Ümitler tükenip giderse bir gün, kalırsın çaresiz, mutsuz ve üzgün. Yüzünde çizgiler dolaştı üzgün. Beni arayacak gözler senindir. Yüzünde çizgiler dolaştı üzgün. Beni arayacak gözler senindir. Yıllar, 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 yıllar senindir. Her anıları silmek kolaysa siliver hepsini. Yıllar senindir. Yıllar, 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 yıllar senindir. Yukarıya doğru, yukarı. Sanma ki hayalin, sanma ki hayalin, sanma ki hayalin pişmanlık duyacak, pişmanlık duyacak. Gönül senindir. Yıllar, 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 yıllar senindir. Yıllar, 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 yıllar senindir.